Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu video biraz hüzünlü.
Evet arkadaşlar, çünkü bu YouTube'daki son videomuz olabilir arkadaşlar. Maalesef zaten 6 aydır video çekemiyoruz. Çünkü zaten bu aralar bildiğiniz gibi korona bayağı bulaştı dünyaya. Bana da zaten bir kez <laughs> korona bulaşmıştı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz biraz gülüyoruz ama gerçekten kötü bir hastalık bildiğiniz gibi. İnşallah hiç, hiç kimseye bulaşmaz.
Evet arkadaşlar, o yüzden zaten buluşamıyoruz.
Evet arkadaşlar, buluşamadığımız için zaten video çekemedik. Hem de
Evet arkadaşlar, yani WhatsApp'tan çeksek yani video sesi çok kötü oluyor. Yani arkadaşlar zaten yeri geliyor 50 TL harcıyoruz ancak çok az like geliyor. 20 like geliyor yani 50 TL harcadığımız videoda.
evet arkadaşlar. Bir de zaten hani şey bayağı sınavlarımız için çalışmamız lazımdı.
Yani sınavlar bir de online olunca daha zor oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de demek istediğim şu. Hani videolarımıza daha fazla like atsanız gerçekten mutlu oluruz. Çünkü bir videoda gerçekten emek var. İnanın bize yani emek var. Bayağı zor oluyor genelde.
Ve arkadaşlar şimdi soruyorsunuz hani neden bırakıyorsunuz diyorsunuz. Hani tamam da yani çok az like geliyor arkadaşlar. Yani like'larımız düştü yani ilk videolarda daha iyiydik yani.
Evet arkadaşlar, zaten hani belki yeni video atmaya başlayabiliriz.
Ancak arkadaşlar yeni video atmamız için yani bu like bu videoya
25 like.
yani arkadaşlar aynen en az 25 yani.
Evet, en az 20.
Ve görüntüleme olarak da 50'yi geçmesi lazım arkadaşlar yani. Lütfen.
Evet arkadaşlar, lütfen. Biz zaten biraz bekleriz, merak etmeyin. O kadar hızlı da geçmesi istemiyoruz ama sadece biraz geliştirmek istiyoruz kendimizi. Lütfen arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar yani o kadar yani 25 like atarsanız ve Brawl Stars videolarıyla yani geri dönebiliriz arkadaşlar. Ya da mesela başka bir oyun istiyorsunuz. Ancak bu kadar az like geliyorken hani video atmanın da çok bir anlamı yok bence. Değil mi kanka?
Evet arkadaşlar, kankam haklı çünkü arkadaşlar gerçekten bir videoyu kesmek hani zor oluyor ve hani profesyonel de değiliz. Ve bildiğiniz gibi hani mesela bir videoya bayağı para veriyoruz. Hani bütün harçlığımızı veriyor olabiliriz bazen ve çok az like geliyor. Zaten bazıları, çoğu arkadaşımız hani sadece birkaç kişi bilinmeyen, hani bilmediğimiz iyi insanlar ama yani.
Evet arkadaşlar, yani video bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu video fazla like alırsa yani bilmiyorum. Eğer fazla like alırsa yeni video gelir diyor umut ediyorum. Ancak arkadaşlar en az 25 like'ın gelmesi lazım arkadaşlar. Yani en az.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi en az 25 like. Lütfen arkadaşlar, çok seviniriz 25 like atarsanız.
Ve arkadaşlar hani 25 like atarsanız videolarımız da gelecektir yani arkadaşlar. Ancak yani lütfen fazla görüntüleme alsın yani. Evet arkadaşlar, yani diyecek çok fazla bir şey yok.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız da çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Çünkü yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz anında arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Bizi çok sevindirirsiniz. Görüşürüz.